Merhaba küçük fotoğrafçı, ben Samet. PhotoSensia Kids uygulamasını kullandığın için teşekkür ederiz. Bu videoyu 6. ana görevini doğru şekilde tamamlaman için çektik. Görevimizin adını hatırlayalım. Doğal çerçeveli fotoğraflar. Bu teknikte nesneyi daha dikkat çekici hale getirmeyi öğreneceksin. İhtiyacın olan tek şey doğal çerçeve oluşturabilecek bir sahne bulmak. Gel şimdi bir sahne bulmaya çalışalım ve örnek bir fotoğraf çekelim. Ama çekmeden önce telefon ekranını ve arkadaki lensi silmemiz gerekiyor. Yoksa fotoğrafımız bulanık görünebilir. Ayın fotoğrafçısı olmak istiyorsan bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Parka geldik. Buradaki dallardan, yapraklardan doğal bir pencere oluşturup arkasındaki deniz fenerini çekeceğiz. Yaprakların arasından çekerken yaprakları dahil ettiğimiz için doğal bir çerçeve oluşacak. Lütfen unutma, çekmeden önce mutlaka ekrandan nesneyi netlemen gerekiyor. Yoksa yapraklar net, nesne bulanık çıkabilir. Çektiğin fotoğrafı beğenmezsen fotoğrafı kullan demiyorsun. Yeniden çek diyorsun. Burası önemli. Bunu unutmayalım. Fotoğrafımızı çektik. Şimdi biraz düzenleyelim. Artık PhotoSensia Kids ve fotoğraf çekmeyi öğreniyorum etiketlerine girerek sosyal medyada paylaşabilirsin. Eğer senin hesabın yoksa ebeveyninden izin alarak onun da hesabından paylaşabilirsin. Yeni görevlerinden haberdar olabilmek için uygulamanın ayarlar bölümündeki bildirimleri açmayı unutma. Fotoğrafı kullan demeden önce beğenene kadar tekrar tekrar çekebilirsin. Sadece beğendiğin fotoğrafını kullan de ve devam et. Bu arada PhotoSensia Kids uygulamasına her gün girmen gerekiyor. Yoksa günlük görevini, bilgi bankasına eklenen yeni bilgiyi ve günün mini testini kaçırmış olursun. Bu görevler her gün yenileniyor. Yeni görevlerinden haberdar olabilmen için uygulamanın ayarlar bölümündeki bildirimlerini açmayı unutma. Ayrıca fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmanı tavsiye ediyoruz. Çektiğin fotoğrafa fotoğraf albümünden ulaşabilirsin.
Paylaşırken PhotoSensia Kids ve fotoğraf çekmeyi öğreniyorum etiketlerini kullan ki fotoğraflarını değerlendirebilelim. Çünkü her ay ayın küçük fotoğrafçısını seçiyoruz. Belki de bu ayın küçük fotoğrafçısı sen olacaksın. 7. ana görevde buluşmak dileğiyle.